Bir A B C üçgeni çizersek. Burası A, burası B, burası C. Şimdi benim üçgenin alanını bulabilmem için ne yapmam lazım? Bir, şu yüksekliğe ihtiyacım var, bir de buraya. Yani alan eşittir arkadaşlar nedir? B C'nin kenar uzunluğu çarpı H bölü ikidir. Peki ben B C kenarını nasıl bulabilirim arkadaşlar? B ve C'nin koordinatları belli. İki bizim şeyimiz belliyse, noktamız belliyse buranın uzunluğunu nasıl buluyorduk? Biz buranın uzunluğunu x bir eksi x iki, y iki eksi y bir formülünden buluyorduk arkadaşlar. Şimdi bu formülü kullanalım arkadaşlar. Şimdi yer lazım olacağı için tekrar bu formülü aldım buradan arkadaşlar. Şimdi buradan B C arasındaki uzunluk eşittir y iki eksi y bir. Yani eksi üç eksi üçün karesi artı bir eksi eksi yedinin karesi. Buradan ne çıkar? altının karesi, sekizin karesinden bu uzunluk ne çıkmış oldu arkadaşlar? on. Demek ki B C'miz on. Peki şimdi bize ne kaldı geriye arkadaşlar bulmamız gereken? H yüksekliği. H yüksekliğini nasıl bulacağım? B C'nin doğrusunu bulursam A noktasıyla A noktasıyla B C arasındaki mesafeyi bulabilirim. <clears throat> B C doğrusunun eğimi. B C doğrusunun eğimi nedir? Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir'di arkadaşlar. Buradan eksi üç eksi üç bölü bir eksi eksi yedi. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Burası eksi altı, burası sekiz. Yani B C eksi üç bölü dört çıkmış oldu eğimi. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bir doğrumuzun denklemini mx artı n diyorduk. Y buradan eksi üç bölü dört x artı n'dir. Şimdi B ve C bizim bu doğruyu sağladığı için arkadaşlar ikisinden birini verip bu işlemi yapabiliriz. O zaman x yerine bunu, y yerine bunu verelim. Eksi üç, eksi üç bölü dört, x yerine bir yazdım, n. Her tarafı dört ile çarptım arkadaşlar. dört ile çarparsam eksi on iki, eksi üç artı dört n. Şöyle yazalım. Çok daha güzel olacak arkadaşlar. Her tarafı dört ile çarptım. Eksi on iki, eksi üç artı dört n. Bu, bu tarafa geçti. N de ne yapmış oldu arkadaşlar? Eksi dokuz bölü dört çıkmış oldu. O zaman bizim B C doğrumuzu da biz ne bulmuş olduk? Arkadaşlar y eşittir eksi üç x bölü dört eksi dokuz bölü dört. Her tarafı dört ile çarparsak arkadaşlar dört y eksi üç x'i de o tarafa aldım. Artı üç x artı dokuz eşittir sıfır bulmuş olduk. Yani bu B C doğrumuzu da dört y artı üç x artı dokuz eşittir sıfır bulduk. O zaman bu noktanın buraya olan neyini bulacağız? Uzaklığını bulacağız. H'ı bulabilmek için. H eşittir arkadaşlar. Nasıl buluyorduk? X buydu, Y de buydu. X yerine bunu, Y yerine bunu yazıyorduk. dört çarpı iki artı üç çarpı bir artı dokuz mutlak değer. Bizim X ve Y'nin katsayılarının karelerinin karekökünü alıyorduk arkadaşlar. Buradan H ne çıktı? sekiz, üç daha on bir, dokuz daha yirmi bölü beşten burası da ne çıkmış oldu arkadaşlar? dört çıkmış oldu arkadaşlar. Öyleyse H yüksekliğimizi de dört, dört bulduğumuza göre alanımız kaçtır arkadaşlar buradan? Alan kırk bölü ikiden yirmidir. Bu sorumuzun da cevabı.